Merhaba değerli arkadaşlar, ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Esenyurt Cumhuriyet Meydanı'nda yapıyoruz. Bugün 10 Temmuz 2025 saat 13. Seçmenlerimize sizce ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu diye soracağız. Bakalım seçmenlerimiz ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
Var ama CHP mesela AK Parti bir şey yapmıyor. Hepimiz çalışmıyor. Maaş yok, o yok, su yok.
Seçim var. Erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Valla gerçekten bu sene bu her yer kriz oldu zaten. Türkiye artık battı. Nereye kadar? Var. Valla var. Gerçekten insanlar artık bir şey de alamıyor. Her şey çok kriz oldu. Bence bana göre İmamoğlu daha iyi yani. Ben onu tercih ederim.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Bence var.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var.
Vardır tabii.
Vardır.
Yönetilmiyor.
Yönetilemiyor. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var, hem de şu dakikada var.
Hemen seçim.
Hem
Peki dün Erdoğan dedi ki Türkiye'nin gündeminde erken seçim yok dedi. Halk seçim istemiyor dedi. Ne dersin?
Halk istiyor. Halk hepsi ayakta şu anda, tam mevcuttan efendim halk şu anda perişan da, emekliler çok mağdur durumdadırlar.
Erken seçim isteyenlerin oranı kaç oldu sence?
%90. %90 seçim.
Peki.
Ha.
Erken seçim olmaz zannetmiyorum. Erken seçim olmaz.
Ayrı var mı yok mu ihtiyaç? Onu soruyorum.
İhtiyaç vardır tabii ki. Yani Türkiye'nin düzenlemesi için, yeniden bir düzen gelmesi için, Türkiye'nin iyiliği için bir erken seçim olması lazım. Ama seçime gelecek parti bu partiler olmamalı.
Eyvallah.
Ben mevcut partilerin olmamasını istiyorum.
Amcacığım, çıkar mısın?
Çünkü ben emekliyim.
Amca, kenara çık.
41 yıl çalıştım. 41 yıl devletin kasasına her gün para attım. Emekli oldum, ne verdi?
Kötü memleket durumu.
Ya ben SSK emeklisiyim, ne olacak yani? Ben 15 milyar kira veriyorum.
Abi diyorlar lokanta dolu, AVM dolu, 41 yıl çalışmış bir
Onu Türkiye'nin %20'sidir.
41 yıl çalışmış niye bir daire almamış diyecekler.
Evim yok.
Niye almadın abi?
Alamam, yetiştiremiyorum. Çocuklar vardı. Büyüttük çocuklar. Kardeş büyüttük, çocuk büyüttük. Anne vardı, baba vardı.
Zar zor getirdik.
Zar zor getirdik. Kaza yaptık, iş kazası yaptık, hasta olduk. Bunları hesapla katmıyorlar.
İnsanlık hepsi.
Evet. 41 yıl.
Diyecekler 41 yıl çalışmış bir ev almamışsa ezilsin gitsin diyorlar yorumlarda.
Zaten öyle diyorlar. Ben şunu diyorum. Ya sadece köşklerde, restoranlarda yedikleri yemeğin parasını kimin cebinde çıkarıyorlar soruyorum sana. Belediyeler olsun, genel yönetimler olsun, milletvekilleri olsun, bakanlar olsun, bunu nereden getiriyor veriyorlar? Ben Vanlıyım. Bir Van'a gelmeleri 900 trilyon gösteriyorlar masraf. Ne demek bu ne? Bu 900 trilyonu Türkiye'nin emeklisine verse zam olarak ne yapar maaşlarına? Hesap yapmışım. Maaşları 42 liraya çıkıyor. 42 bin liraya çıkar.
Abi nasıl hesap yaptın sen?
Ben otomotiv motor, ben ilkokul mezunuyum ama güzel bir matematiğim var.
Çok güzel.
Tamam.
Erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Vardır.
Erdoğan dün dedi ki Türkiye'nin erken seçime ihtiyacı yok dedi. Ne
Ya Erdoğan kendi kafasına göre söylüyor.
AK Parti ne yaptı İstanbul? Beylikdüzü'ne, Esenyurt'ta 50 katlı binalar yaptı. CHP 5 katlı binalar verdi.
Şimdi bizim yöneticiler var ya, baştakiler.
Evet.
Türkiye'yi çok yanlış yönetiyorlar.
Nasıl efendim? Niye?
Yani millet mağdurdur her taraf. Herkes efendim söyleyeyim mağdurdur. Herkes efendim söyleyeyim.
Öyle demiyorlar. Diyorlar ki arabalar satılmış, beyaz eşya satılmış, evler satılmış. Milletin bir eli lahmacunda bir eli çiğ köftede diyorlar.
Vay vay vay.
He?
Hani ben hiç lahmacun görmüyorum.
Demek sen işini bilmemişsin diyorlar.
İşimi bil tabii, ben de rüşvet harç yeseydim bilirdim. Çünkü ben ona tenezzül etmem. Şimdi yöneticiler tenezzül ediyorlar bir lahmacuna. Ama ben değilim.
Erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var.
Dün Erdoğan dedi ki ülkenin seçimi, erken seçim yok dedi.
Onun gündemi ona aittir.
Ama halkın gündeminde var.
Halkın gündeminde var.
Türkiye'nin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
2020'de olma ihtimali yüksek.
2020'de
Yani aslında gerek yok ama 2020'de olabilir.
Peki, zaten AK Parti 2020'de istiyor.
Yani işte olabilir.
Erdoğan olması için. Erdoğan olması için öyle.
Hükümetin yani bu şu anda erken seçime gerek yok. Ama 2020'de olma ihtimali yüksek.
Eyvallah.
Efendim?
Erken seçim olmalı mı olmamalı mı?
Yani biz seviyoruz erken seçim olsun.
Olsun.
Evet.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Erken seçime ihtiyaç vardır da başa gelen kim gelecek öyle birisi yok.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Efendim?
Erken seçim olsun mu olmasın mı? Erken seçim.
Erken seçim daha iyi benim için.
Olsun.
Hakkında Demirtaş'ın suçu nedir yatıyor? 8,5 senedir yatıyor adam. Niye demiş ben Cumhurbaşkanı olacağım? Adamı suçsuz hapse koydular. Hak ediyor mu ki pek bu adam? Boşuna yatıyor.
9 yıla yakın.
Ya evet 9 ile yakındır. Ne suçu vardı? Niye demiş ben Cumhurbaşkanı olurum. Türk vatandaşı ben de olabilirim. Herkes de Cumhurbaşkanı olur.
Yok dedi ki seni Cumhurbaşkanı yapmayacağız dedi. Ondan dolayı herhalde.
Hayır hayır dedi, ben Cumhurbaşkanı olacağım, seni de yapmayacağım.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Ben de diyorum ben de Cumhurbaşkanı olacağım, seni yok.
Evet. Sizce Türkiye'nin erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Erken seçime var.
Hemen olsun. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var tabii ki de var. Tabii ki de var. Tabii ki de var.
Erdoğan diyor ki halkın gündeminde erken seçim yok dedi.
O onun bileceğidir. O onun bileceğidir. Bana göre var.
Tabii ki var.
Var. Terörsüz Türkiye için ne düşünüyorsun?
En güzel Türkiye olur.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var, nasıl yok? Emekli, işçi, köylü, vatandaş, çiftçi hepsi aç. Kürtler de kardeş, Aleviler de kardeş, Sünniler de kardeş. Cami de bizim, cemevi de bizim. Haydi.
Hep beraber.
Hep beraber beraber işi yapacak. Yoksa bak tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Devam et.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Merhaba kardeşim.
Karizma 1500. Nasılsınız?
Teşekkür ettim. Allah razı olsun hepimizde.
Günde kaç dakika ayırıyorsun?
Valla günde kaç dakika maka yetmez. Dakikalar yetmez bu işe abi. Dakika yarım saat tabii.
Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Şu an yok. Barış süreci olsun, bitsin, ondan sonra.
Ben hemen yarın demiyorum mesela Kasım 2024 5'te. 7 ay sonra.
Tabi olması lazım. Barış süreci bir hal olsun abi. Bu dava bitsin. Ondan sonra olsun bana göre.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sizi gördük. Bundan daha iyi bir şey olabilir mi?
Videolarımız denk geliyor mu size?
Denk geliyor. Genelde de bakıyorum. Çok memnun oluyorum yani.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Erken seçime ihtiyaç var çünkü emeklilerimiz burada boyacılık yapıyor, mendil satıyor. Milletin emeklisi geliyor burada Antalya'da, Bodrum'da tatil yapıyor. Yani ihtiyaç olduğu için yani ben bunu diyorum.
Tabii bizim memleketimiz geçinemiyor.
He, bizim memleket, sen memleketinde fıstık alamıyorsun, zeytin alamıyorsun, peynir alamıyorsun olan yerde. Git Hollanda'ya, adam 8 milyon nüfusu var, bize hayvan veriyor, süt ürünleri veriyor, yoğurt satıyor adam bize yoğurt bile satıyor yani. Biz böyle bir ülkede yaşıyoruz.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Erken seçim şu anda aynı parti kazanır.
Özgür Özel diyor ki Kasım 3 kişi Kasım yapalım diyor.
Hayır, yanlış olur. Çünkü 3 tane parti birleştiler. DEM Parti de AK Parti'ye yanaştı şu anda.
Kazanır.
Evet, onlar kazanır.
Sağ olun.
Bu pazar seçim olsa oy hangi partiye verecek?
CHP vereceğim.
CHP'ye.
He.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var tabi.
Var.
Var tabi seçim. Hemen seçim tabi, hemen.
Terörsüz Türkiye ne düşünüyorsun?
Ben terörist Türkiye demiyorum. Demokratik bir Türkiye diyorum ben.
Demokratik Türkiye.
He. Nedir yani terörist ne demek yani?
CHP'li başkanların tutuk.
Türkiye'de şu anda terör estiriyorlar.
Eyvallah. CHP'li başkan hapse atılması iyi mi kötü mü, doğru mu yanlış mı?
Anlamadım.
İmamoğlu ve arkadaşlar hapiste. Ne düşünüyorsun? Doğru mu yanlış mı, iyi mi?
Büyük bir haksızlıktır yani, ne diyeyim ben artık. Git bebeğe sor, bebek bile biliyor haksızdır. Haksızlık.
Ama onlar da diyorlar ki bu kadar yolsuzluk yapmışlar, ne yapacağız? Bunu
Yaptıkları yoksa nerede? Turgut Altınok'un 600 sene dairesi var. Keçiören eski Keçiören Belediye Başkanı.
Evet.
Ha. Melik aldı götürdü. Topbaş aldı götürdü. Bütün adliyen oraya hep o eline aldı.
CHP'li başkanlar hak etmedi. AK Parti'nin 23 yıllık ülke yönetiminden memnun musun değil misin?
Hiç de memnun değilim. Zerre kadar.
Tabii var.
Var. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın abi, iyisin?
Esenyurt'ta mı oturuyoruz?
He, ben Esenyurt'ta.
Videolarımız denk geliyor mu YouTube'da?
Abi sen mükemmel adamsın ya. Tek başına bir ülkesin valla. Ben seni de takip ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Senin ayarında değil de senin gibi böyle YouTube kanallarında halkın sesini duyuran insanları izliyorum. Sen ve senin gibi 3-4 tane arkadaş daha var. İyi ki varsınız ya, valla onu diyebilirim size.
Erken seçime ülkenin ihtiyacı var mı yok mu?
Ya şöyle bir şey, bu ülkenin zaten Mustafa Kemal Atatürk öldükten sonra her şeye ihtiyacı var. Neye ihtiyacı yok ki? Yani fabrikalara ihtiyaç var. Çalışma alanlarına ihtiyaç var. Ülkeyi hırsızlatmadan, dolandırmadan, kandırmadan insanların dini, insanın kişisel İnsan ahlaki değerlerini çalmadan her şeye ihtiyaç var. Yani sadece bir erken seçim değil. Ben bir genç olarak ben şu an aşırı derecede ekmeğe ihtiyaç duyuyorum. Seçim de ona gibi bir şey. Yani ben bir ülkenin bir şeye ihtiyacı var. Tabii ihtiyaç var, olmaz. Yüzüm de siyahtır ama içim tertemizdir. Yani saygı duyuyorum.
Biz kıyafete göre değerlendiririz. Allah razı olsun. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Var, Türkiye'de var.